Çalıştırıyoruz. Sonra elektrotlarımızı yerleştireceğiz. Önce kırmızı. Sonrasında sarı. Sonra yeşil.
Siyah nerede?
Siyah. Siyah şurada.
Ters yapıyor, görüyor musun? Tamam, takma beyazı.
Tamam, beyaz takmaya gerek yok. Ondan sonra aletimizi e, D, D iki moduna almamız lazım. Pedal modunu basıyoruz hemen. Pedal işaretli modu. Evet. Bastık oraya. D iki modunu aldık gördüğün gibi. Sonrasında e, nabıza basıyoruz.
Evet, nabız.
Buraya basar mısın? Evet. Şimdi büyütmemiz lazım. En yukarıdakine basmamız lazım. E, nabız büyütme.
Evet.
Tamamdır. Sonrasında jelimizi sürüyoruz.
Senkronizeye bas.
Senkronizeye basıyoruz. Senkronize sarı. Evet.
Jülü seç.
Jölümüzü seçelim.
Evet.
Kaşıklara da sürebilirsin. Buralara da sürebilirsin. O sana kalmış. Şarj ediyoruz aynı anda. Tam şu çizgide basman lazım. Bu yukarı doğru çıkıyor ya. Tam şu tapta basman lazım.
Yukarı doğru çıkar.
Gayet iyi.
Süper. Bir tane daha bas.
Şimdi de e, yüz, yüz jülde deneyelim. Evet. Tekrardan şarj edeceğiz. Kabul edilebilir.